Oynamak için açtığınız bir oyunun tam en keyifli yerinde sizi durdurması. Ne kadar sinir bozucu, değil mi? Ama ya bu bir tesadüf değilse? Gelin bunun arkasındaki sırra birlikte bakalım. Eminim bu anı yaşamışsınızdır. Mobil bir oyunda tam kazanmak üzeresiniz ama enerjiniz bitiyor ve beklemek zorundasınız. Ya da bir sonraki hamlenizi yapabilmek için dakikalarca bir sayacı izliyorsunuz. Çok tanıdık bir his, evet. Peki ya tüm bunlar aslında bir kaza değilse? Ya hepsi planın bir parçasıysa? Evet, aynen öyle. O hissettiğiniz hayal kırıklığı, o sinir bozucu bekleyiş anları, bunların hepsi aslında insan psikolojisini çok iyi bilen geliştiriciler tarafından kurulmuş dahice birer tuzak. Sizi oyuna daha fazla bağlamak için tasarlanmış bir sistemin dişlileri sadece. Şimdi bu sistemin ardındaki o sır perdesini aralayalım. Bu can sıkıcı mekaniklerin neden var olduğunu ve gerçekte neye hizmet ettiğini üç temel başlık altında inceleyeceğiz. Karşımıza üç temel amaç çıkıyor. Birincisi paraya çevirme. Yani sizin sabırsızlığınızdan faydalanıp oyun içi eşyalar satmak. İkincisi içerik kısıtlama. Yani ellerindeki azıcık içeriği olabildiğince uzun bir zamana yaymak. Ve son olarak üçüncüsü alışkanlık yaratma. Ve inanın bana bu üçünden biri diğerlerinden çok ama çok daha önemli. İşte bütün sistemin kalbi burada atıyor. Alışkanlık yaratmak. Bu mekaniklerin asıl gücü size anlık para harcatmaktan ya da oyunu yavaşlatmaktan çok daha derin bir yerde gizli. Asıl amaç o oyunu sizin için vazgeçilmez bir günlük rutin haline getirmek. Peki nedir bu alışkanlık yaratma? En basit haliyle bir şeyi o kadar sık tekrar etmenizi sağlamak ki bir noktadan sonra artık onu düşünmeden otomatik olarak yapmaya başlıyorsunuz. Tıpkı sabah uyanınca telefonunuza bakmanız gibi. Ya da işe giderken her gün aynı yoldan gitmeniz gibi. Bakın, bu benzetme durumu o kadar güzel özetliyor ki, o kahve kartının asıl amacı size yüzde onluk bir indirim vermek değil aslında. Asıl amaç sizin o dükkana tekrar ve tekrar gelmenizi sağlayarak orayı hayatınızın bir parçası, bir alışkanlığı haline getirmek. İşte oyunlardaki enerji sistemleri de tam olarak bu işe yarıyor. Bir oyun geliştiricisi için nihai hedef tam olarak bu. Oyunu her gün açmanızı, her gün o birkaç dakikayı mutlaka ayırmanızı sağlamak. Çünkü bunu bir kez başardıklarında artık size reklam göstermelerine bile gerek kalmıyor. Siz zaten sadık bir oyuncu olmuş oluyorsunuz. Peki teori güzel de bu sistemler pratikte nasıl işliyor? Gelin şimdi bu teoriyi hayata geçiren iki dev oyunun iki farklı yaklaşımını masaya yatıralım. İşte burası gerçekten çok ilginç. Çünkü temelde iki sistem de aynı amaca hizmet ediyor. Sizi düzenli olarak oyuna geri getirmek. Ama aralarında dağlar kadar algı farkı var. World of Warcraft, siz oyuna ara verdiğiniz için sizi dinlenme puanıyla ödüllendiriyor, bu bir hediye gibi hissettiriyor. Diğer tarafta Zynga var, enerjiniz bittiğinde oynamanıza duvar örüyor. Bu da bir ceza gibi algılanıyor.
Peki Zynga neden bu kadar keskin bir engel yöntemini seçti? Aslında bunun iki çok mantıklı nedeni vardı. Birincisi, oyunlarının insanların o kısa sosyal medya kontrol etme alışkanlığına tam oturmasını istiyorlardı. Hani o beş on dakikalık molalara. İkincisi, ki bu daha pratik bir neden, oyunun başında ellerinde çok fazla içerik yoktu. Bir oyuncunun tek oturuşta altı saat oynayıp oyunu bitirmesini ve bir daha asla geri dönmemesini engellemek zorundaydılar. Şimdi, şimdi sıkı durun çünkü hikayedeki en büyük psikolojik hile tam olarak burada ortaya çıkıyor. World of Warcraft'taki o hepimizin çok sevdiği dinlenme bonusu sistemi var ya, aslında ilk tasarlandığında tam tersiydi. Çok fazla oynadığınız için size verilen bir cezaydı. İnanılmaz değil mi? Geliştiriciler ilk denemelerde oyuncuların bu ceza sisteminden nefret ettiğini görüyorlar ve ne yapıyorlar dersiniz? Mekaniğe hiç dokunmuyorlar, sadece ismini değiştiriyorlar. Tecrübe puanı cezası demek yerine dinlendiğin için tecrübe puanı bonusu demeye başlıyorlar ve bir anda oyuncuların nefret ettiği o şey en sevdikleri ödüle dönüşüyor. İşte algı yönetiminin, kelimelerin gücü bu kadar büyük. Peki ya o diğer iki sebep? Paraya çevirme ve içerik kısıtlama? Onlar bu devasa alışkanlık motorunun yanında sadece birer yardımcı araç. Asıl amaç onlar değil. Amaca ulaşmak için kullanılan yöntemler sadece. İçerik kısıtlama az önce konuştuğumuz gibi geliştiricinin elindeki içeriği idareli kullanmasını sağlayan bir supap. Paraya çevirme ise evet, bu genelde en sinir bozucu olanı. Bu sistemler doğrudan sizin sabırsızlığınıza oynuyor ve diyor ki, beklemek istemiyorsan öde. Ama bu çoğu zaman oyuncuyu oyundan soğutan, kısa vadeli bir para tuzağından ibaret. Peki, tüm bu bilgileri öğrendik, artık bu sistemlerin nasıl çalıştığını biliyoruz. Bu bilgi sizi eskisinden çok daha bilinçli bir oyuncu yapar. Peki bu ne anlama geliyor? Bu analizin size vereceği en büyük güç bu. Artık bir oyunda karşınıza bir zamanlayıcı çıktığında, onun sadece can sıkıcı bir engel olmadığını, arkasında yatan bütün bir tasarım felsefesini görebilirsiniz. İşte bu. Her şeyi özetleyen o kilit soru. Bir dahaki sefere bir oyun oynamanıza engel olduğunda bir an durun ve kendinize şunu sorun. Bu oyun beni yarın tekrar gelmeye teşvik eden zekice bir alışkanlık döngüsü mü kuruyor? Yoksa sadece benim sabırsızlığımdan faydalanıp cüzdanıma mı göz dikiyor? Vereceğiniz cevap, o oyunun size ve zamanınıza gerçekten saygı duyup duymadığını gösterecektir.